Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Ben Hakan Çelik. Hepsiburada'nın YouTube kanalında ve diğer dijital mecralarında Hakan Çelik'le Hayat Burada dizisinde sevgili Saffet Emre Tonguç'la yaptığımız ilk bölüm çok ilgi gördü. Bir bölüm daha çekelim ve daha detaylı şeyleri de konuşalım diye arzu ettik. Şimdi bu bölümde de gidilebilecek seyahat noktalarını gerek Türkiye içinde gerek Türkiye dışında farklı yönleriyle konuşmak istiyorum. Tabii ki hem sanattan hem kültürden de bahsediyoruz. Saffet burada olunca çok yönlü bir insan. Şimdi gelin sohbetimize başlayalım. Sevgili Saffet, hoş geldin.
Hakan, çok teşekkür ediyorum. O kadar keyifliydi ki ilk bölüm. Ee, ben de e, çok güzel zaman geçirdim. Muhteşem sorular sordun. O yüzden eminim ki bu ikinci bölümden de çok keyif alacaklardır bizi izleyenler.
Harika. Çok teşekkürler. Birinci bölümde konuşmadığımız bazı konulara birlikte girelim seninle beraber. Öngörülebilir bir gelecekte turist sayısı açısından, ziyaretçi sayısı bakımından Türkiye, İtalya ve Fransa'yı yakalayabilir mi? Ya daha doğrusu Fransa doksan milyonlarda falan galiba Fransa.
Kesinlikle yakalayabilir. Ee, şimdi en büyük rakamlar e, Fransa, İtalya ve e, İspanya'da.
Kaç? İspanya.
E, aynı zamanda Çin'le Amerika'nın rakamları da fena değil. Biz onların ardından altıncı sıradaydık. Fakat iki bin on beşteki bombalamalar, ardından on beş Temmuz olayları e, turist sayımızı azalttı. E, ve e, şimdiki yıllarda tekrar yukarıya doğru çıkıyoruz. Mesela e, maalesef iki bin on beşteki bombalamalarda e, altı yüz tane gemi gelirdi e, bizim limanımıza, sadece İstanbul'a.
Kruvaziyer. Evet.
E, onları sigortalamadığı için sigorta şirketleri sıfıra indi bir anda. Fakat şimdi ise Galata Port bence çok güzel bir yer ve muhteşem bir e, yolcu e, limanı var.
Büyük gelir kaybı oldu onlar.
E, geçen e, hafta sonu üç tane gemi vardı. Bunlar beni çok mutlu ediyor.
Her bir gemide nereden baksan belki bin kişi, üç bin.
Çünkü e, iki bin beş yüz üç bin kişi olabiliyor. altı bin kişilik gemiler var dünyada. Ben mesela e, Voyager, e, Voyager, Voyager of the Seas'e gittim. E, Oasis of the Seas'e gittim. altı bin beş yüz kişi yolcu kapasitesi vardı.
Yani her kişi beş yüz dolar falan harcasa ki çok daha fazla herhalde, değil mi?
Aynen öyle. E, kesinlikle.
Düşünüyorum, acayip bir rakam çıkıyor ortaya.
Bir de bak şöyle bir şey var. Cruise, e, yani yolcu gemisi misafiri zengindir.
Tabii.
Belki her şey dahil sistemiyle bir hafta gelen adamdan bir günde daha fazla para harcar.
Bir restoranda, iyi bir restoranda belki üç yüz beş yüz dolarlık bir harcama yapar.
Kapalı çarşıda alışveriş yapar.
Bir halı alır efendim.
Evet. Bir deri mont alır, mücevher alır. Dolayısıyla daha fazla kazandırır ülkeye.
Business class yolcusudur bunlar genellikle. Otellerin de eğer otelde bir gece konaklayacaksa, çünkü oteller böyle paketler öneriyorlar. İyi bir odasında efendim mesela bir bin dolara falan veya daha yüksek bir rakam bırakıp gidebilir.
Aynı şey e, şekilde şunu da söyleyeyim Hakan. E, mesela güneyde çok güzel artık golf otellerimiz var.
Golf müşterisi normal bir müşterinin beş katı para bırakıyor.
Özellikle Belek mi golf merkezi?
E, Belek bölgesinde e, çok sayıda, evet, çok
Çok iyi oteller var. Ee, gerçekten dünyanın, Avrupa'nın önemli bir golf merkezi oldu denebilir mi Türkiye rekabet?
henüz olmadı. Yok.
Öyle mi?
Ben geçenlerde Marbella'ya gittim. Orada bir otele davet etmişlerdi. E, ya otel dünyanın en büyük zincirlerinden biri ama otobanın gerisinde yer alıyor. E, dolayısıyla denizi görüyorsun ama otobanın arkasından görüyorsun ve birkaç kilometre ileriden görüyorsun. Sana uzaktan bakmak aşkların en güzeli gibi bir e, durum var. Dedim ki bu oteli nasıl dolduruyorlar? Yani sadece havuzu var, denize giremiyorsun.
Pahalı bir otel mi?
E, bayağı pahalı bir otelde ve şunu gördüm, e, golf sahaları sayesinde dolduruyorlarmış. O kadar çok golf sahası var ki, o kadar çok, çok güzel golf sahaları var.
Güzel miydi?
Ve aynı zamanda e, zenginlerin malikaneleri var. Çünkü zengin turizmine oynayan bir yer Marbella.
Ee, bir de tabii İngilizleri, Almanları daha kolay çekiyorlar. Biraz daha yakın, daha e, bilinen bir turizm merkezi İspanya değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bu ülkeler bakımında. Biz peki golfte Avrupa'da ilk üçe girebilir miyiz? Yani bir, öyle mi?
Aa, henüz giremeyiz. Ee, daha yol kat etmemiz lazım.
Hangileriyle rekabet ediyoruz İspanya dışında Avrupa'da golfte?
Ee, şimdi e, Avrupa'da e, golf olarak mesela İtalya fena değil. Ondan sonra İspanya e, gayet iyi. E, tabii ki ilk çıktığı yer biliyorsun İskoçya e, golfün.
Tabii.
İskoçya'da da çok güzel e, golf sahaları var. Ben mesela İskoçya şatoları e, turu yapıyorum E, ve orada e, inanılmaz yerlere e, gidiyoruz. Mesela Gleneagles müthiş bir yer.
Çok güzel.
Kraliçenin golf sahası var, kralın var.
Ya Saffet, hayalet turizminden bu kadar çok para kazanıyorlar. Yani olmayan bir hikaye üzerinden.
E, çok haklısın Hakan. Mesela Loch Ness, yani Loch Gölü e, canavarı var.
Doğru. Evet.
E, ki canavardan bile işte dediğin gibi hayalet hikayelerinden bile para kazanıyorlar.
Tabii. Hayalet hikayelerinden biri şeyler çıkarıyorlar. Aslında İstanbul ve Türkiye'de çokça hayalet hikayesi çıkarabilir. Mesela işte sen Dan Brown'dan bahsettin. Ona benzer.
Tabii.
Yani efsaneler ve hayaletler, e, değil mi? Ve yani buna benzer destanlar.
Ya mesela geçenlerde Jeff Koons geldi.
Çok çok şey var.
Jeff Koons biliyorsun yaşarken eserleri en pahalıya satılan e, kişi. E, Rabbit diye bir e, tavşan yapmıştı. elli santim doksan bir milyon dolara satılmıştı.
O kadının şeyini kırdığı değil mi adam e, bir sergisinin?
Aa, o bir e, başka o e, Banksy'nin e, bir e, eserini e, kırmışlardı. O da bir müzayedede e, satılacaktı. Banksy'nin yaptığı bir komploydu aslında. Ama e, Jeff Koons gerçekten e, çok e, inanılmaz eserler yaratan bir isim. Ve e, Jeff Koons'la biz nereye gittik? E, Borusan e, Çağdaş Sanat Müzesi'ne. E, çünkü o, evet, aynen e, B M W getirmişti zaten e, Jeff Koons'u da e, B M W Türkiye ve e, orada e, inanılmaz bir hikaye var.
B M W'nin bir organizasyonuydu Borusan.
Çünkü e, Perili Köşk diye geçiyor orası. Yani böyle o kadar çok yer var ki işte mesela Pera Palace gene böyle ilginç hikayelerin olduğu, geçmişte casusların cirit attığı yerlerden biri.
Hikaye. Agatha Christie var, e, Mustafa Kemal Atatürk hikayeleri var değil mi?
Agatha Christie var. Tabii Mata Hari var. Mata Hari de gene e, orada kalan isimlerden bir tanesi.
Matay
Yani burada satabileceğimiz çok şey var. Ben hep neyi söylüyorum biliyor musun Hakan? Bizde yağın en iyisi var. Unun en iyisi var. Fakat helva yapamıyoruz. Git şimdi Brüksel'e. Brüksel'de çişini yapan e, bir tane çocuk heykeli var. Şu kadar.
Manken de Pis.
Evet, Ve e, altmış santimlik bir e, heykel. Her sene milyonlarca insan geliyor ya onun fotoğrafını çekmeye. Ondan sonra gidiyorsun e, Danimarka'ya, Kopenhag'da şu kadar bir e, küçük deniz kızı heykeli bin dokuz yüz on üçte yapılmış.
Deniz kızı, mermaid.
Yani bizde ise a- aynen öyle.
Hiç enteresan bir şey değil bence yani.
Ben bir kere oturdum, kafa yordum. Dedim ki İstanbul'un ikonları üzerine bir kitap e, yazayım. Neler neler buldum. Ayasofya, Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı, ondan sonra Mısır Dikili Taşı şehrin en eski eseridir.
Tarihi.
üç bin beş yüz yıllık Konstantin e, sütunu yani Çemberli Taş. Ondan sonra Kız Kulesi, Galata Kulesi, e, Süleymaniye, Dolmabahçe Sarayı, üç tane köprü.
Bu kadar çok ikonlu olan bir şehir olmayabilir.
Yok, yok.
Yani mesela New York'la vesaire mukayese ederseniz.
New York'ta bile bu kadar yok. New York'ta gökdelenler var. Bir de evet.
Evet, ik- ikonik Manhattan var. Onun dışında tamam, güzel, enteresan bir yer ama İstanbul'un tarih ve kültür birikimleri olarak baktığımızda Saffet, az önceki konuyu unutmamak açısından bir de dünyada abartılmış şehirler hangileri diye sormuştum ya sana.
Evet.
Yani bu kadar nasıl turist gidiyor anlamıyorum dediğin yerler var mı mesela? Veya neden bu kadar pahalı dediğin yerler?
Valla evet. Ee, bir kere e, dünyada gerçekten çok pahalı e, şehirler var. İnanamıyorsunuz. E, para birimleri e, çok kıymetli e, olduğu için. Ya abartılı şehirler genellikle yeni e, olan şehirler. Yani mesela Dubai e, sıkı pahalı e, bir şehir ve Dubai'de tarihi anlamda hiçbir şey yok. Ama onları da tebrik etmek lazım. Paranın gücünü göstermesi anlamında. Çünkü bir sürü Arap ülkesinde para var ama bir Dubai gibi öne çıkar e, çok iyi parlatılmış.
İyi parlatılmış bir yer, iyi paketlenmiş bir yer.
E işte demin dediğim hani bizde helva yok e, diyorum ya, adamlarda helvanın alası var. Para var ama o parayı o şekilde değerlendirmek de ayrı bir e, vizyonerlik.
Yani lüksü iyi konumlandırıyorlar, değil mi?
Kesinlikle. Mesela gene Katar Doha e, çok iyi paketlenmiş şehirlerden bir tanesidir ve bu e, futbol e, olimpiyatları dolayısıyla e, iyi kullandılar.
İyi kullandılar.
Aynı şekilde Singapur hiçbir şeyin olmadığı ama inanılmaz bir ülkenin yaratıldığı yerlerden bir tanesi. Singapur şehri de muhteşemdir o çerçevede.
Gerçekten öyle. Türkiye'nin en güzel müzesi desem zor bir soru mu senin için?
Zor bir soru. Onun için birkaç tane cevap verebilirim. Tabii çok güzel saray müzelerimiz var. Topkapı Sarayı gibi, ondan sonra Dolmabahçe gibi ki Topkapı'da çok ciddi e, restorasyonlar yapıldı. Mesela hazine bölümü yeni baştan e, yapıldı ve açıldı. Çok da e, güzel oldu. Mesela Mecidiye Köşkü e, artık halka açık. Eskiden sadece devlet misafirleri gidebilirlerdi. E, ama benim en sevdiğim müzelerden bir tanesi Arkeoloji Müzesi. Yani bu kadar zengin bir müze, olağanüstü bir koleksiyon var.
Büyük koleksiyon.
Ya bu da aslında Anadolu'nun zenginliğini yansıtıyor. Yine kesinlikle, kesinlikle aynı şekilde Antalya Müzesi olağanüstü müzelerden e, bir tanesidir.
Mutlaka görün dediğin bir müze değil mi arkeoloji müzesi?
Kadri kıymeti e, az bilinse de ve küçük ölçekli çok güzel müzeler var. Mesela Burdur Müzesi. Ben televizyon programlarıma da e, çekmiştim.
Evet, Sagalassos değil mi orası?
E, Sagalassos'a e, giderken Burdur'dan e, geçiyorsun.
Yakın.
Sagalassos'tan çıkan e, eserler de vardır. Mesela bir Marcus Aurelius e, heykeli vardır. Adamın sadece e, başı benim e, vücudum kadar falan.
E, yani dediğim gibi küçük ölçekte ama çok güzel bir müzedir.
Ee, benim Hatay Mozaik Müzesi'nden çok etkilendiğim bir yerde.
Ah ah bak ne kadar güzel, bak kesinlikle katılıyorum.
Katılır mısın? Yani ben dünyada e, böyle bir mozaik müzesi pek hatırlamıyorum. Çok etkilenmiştim.
Evet.
Şanlıurfa Müzesi'ni, Arkeoloji Müzesi'ni çok beğendim.
Evet. Bak iyi ki bunları hatırlattın e, bana.
Yani dolayısıyla Hatay e, maalesef çok üzücü bir depremde çok vatandaşımızı kaybettik. O şehirlerimizde Allah'tan rahmet dilerim. Hatay, Mardin, Şanlıurfa üçlüsü tarihi birikimin yani gittiği e, şey açısından da e, tarih dilimi açısından da çok eski olduğu için söyleyeyim bu üç şehri. Yoksa Diyarbakır vesaire de var. Katılır mısın?
Kesinlikle katılıyorum. Artı bir şey daha eklemek istiyorum. Zeugma Müzesi Gaziantep'te olağanüstü bir mozaik müzesidir.
Çok güzel.
Eskiden dünyanın en büyük mozaik müzesi Tunus'taydı. Başkent Tunis'teki Bardo'ydu. Artık biz onu devraldık.
Öyle mi?
Bayrak bizde.
Öyle mi?
Hem Zeugma'da hem de Antakya yani Hatay Arkeoloji e, Müzesi'nde. E, ve Şanlıurfa'daki Kent Müzesi olağanüstü bir müze. Yanındaki Güllü Bahçe mozaikleri inanılmaz bir parçası o müzenin. Yaklaşık yetmiş beş bin metrekarelik bir alanı var müzenin.
Gerçekten öyle.
Bu da e, yani bu coğrafyanın ne kadar zengin olduğunu göstermesi e, açısından çok kıymetli diye düşünüyorum.
Ee, ekonomik turlar diye sorsam e, Türkiye içinde veya Türkiye dışında önerebileceğin şeyler var mı Saffet?
Tabii.
Ekonomik insanların daha sınırlı bütçelerle gidebileceği. Çünkü bugün kur çok yüksek e, ve türlü nedenlerle insanların böyle bir bütçe ayırmaları kolay değil seyahat etmek için.
Kesinlikle.
Biraz seyahat etmek sanki daha e, lüks bir şey gibi algılanmaya başlandı.
Eee, çok ekonomik turlar yapan acentalar e, var. Hatta e, geçenlerde bir arkadaşım gitmiş, e, yaklaşık bir altı yüz yedi yüz euroya e, neredeyse bütün Endülüs'ü e, dolaşmışlar.
İspanya.
Ama orada ne yapıyorlar? E, şehrin merkezinde kalmıyorlar. Genellikle şehir dışında e, kalıyorlar. E, mesela e, çok ucuza Barcelona turları vardır. Paskalya zamanında yaparlar. Nasıl oluyor? Şimdi Paskalya için İspanyol buraya geliyor. Uçağın dönüşü boş. Buna boş bocak denir turizmde. Ne yapıyor? Buradan müşteriyi İspanya'ya götürüyor. E, ve dönüşte o Türk müşteriyi buraya getirirken de Paskalya tatili için gelmiş İspanyol müşteriyi geri götürüyor.
Güzel.
Mesela bu turlar da çok ucuzdur.
Dolayısıyla zamanlarını iyi planlamak, takip etmek lazım.
Aynen öyle. Ama nerede kalırsın? Sitges'te kalırsın. Şehre yaklaşık bir saat mesafede veya Costa Brava'da, çünkü o artık sezon dışıdır. Sen gittiğinde kış, mesela şöyle düşün, e, İstanbul'a geliyorsun ama Silivri'de kalıyorsun veya Şile'de kalıyorsun. E tabii bazı şeylere katlanacaksın.
Biraz mütevazı bir e, şartlarla karşılaşacağını hesaba katmak lazım.
Evet. Aynen öyle. Onu e, hesaba katmak lazım. Bir de orada her şey ekstradır. Bütün turlar ekstradır. Ama ekstra turlara katılmazsın. Belki kendi imkanlarında işte Piri Guide'ı e, dinleyerek set uygulamasıyla falan dolaşırsın. Ucuza getirebilirsin.
Böyle kısa kısa birkaç şey sormak isterim.
Tabii.
Mukayese, şehir mukayeseleri yapalım. Senin için, Saffet Emre Tonguç için Londra mı Paris mi daha öne çıkar?
Ee, çok ilginç. İkisi de çok sevdiğim e, şehirler. Ee, Londra daha bir kraliyet, daha bir imparatorluk e, şehri olduğu için ben daha bir e, Londracıyım. Bir de e, Frankofon olmadığımdan da kaynaklanabilir. O Fransızların bir kibiri var ya, hala dünyanın en büyük devleti.
Doğru. Hala arogan bir tutum içinde olabilir.
Evet, e, kendileri e, zannediyorlar. Mesela Fransızca konuştuğunda e, sana e, cevap veriyor da İngilizce konuştuğunda cevap vermiyor gibi.
Hizmet kalitesi de e, Paris'te biraz daha düşük gibi gö- görüyorum ben.
Ee, evet, çünkü ukalalar, yani çok umurunda değil.
Yani özellikle.
Aman işte şey e, memnun kalsın. Mesela şunu çok net söyleyeyim. Türkiye'deki hizmet kalitesi çok az ülkede var. Bizde zaten bir Türk konukseverliği denilen bir şey var.
Hem hızlı hem kalitesi iyi hem de yani insanları memnun etmeye dönük bir yaklaşım içindeler diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ee, Roma mı yoksa Venedik veya Floransa mı diye sorsam?
Ya e, evet, zor sorular soruyorsun Hakan.
Zor sorular bunlar Saffet'in.
E, Roma derim.
Roma.
Çünkü ben bir tarihçiyim ve İstanbul Nova Roma diye geçiyor. Yeni Roma.
Tabii yeni Roma.
Çünkü Roma'dan sonraki başkent burası. O bağlantıyı da kurduğumdan dolayı e, çok seviyorum.
Ebedi şehir, olağanüstü bir yer değil mi orası?
Evet, kesinlikle. Ama diğer taraftan o Venedik'in e, kanalları, konumu, coğrafi anlamda da e, Venedik diyeceğim.
E, Amerika'da New York mu, San Francisco mu ya?
San Francisco, bak orada çok net söylerim.
Hı?
Orada çok net söylerim ve ben bugün e, ne kadar en fazla Amerika turu yapmışım. seksen civarında Amerika turu yapmışım e, Hakan. Ve e, en son olarak turu San Francisco'da bitirirdik. E, çünkü çok güzel anılarla ayrılırlardı San Francisco'dan. Neden? İstanbul'a çok benzetirler.
Tabii havası da öyle, yapısı da öyle.
İşte köprüleri, havası, ondan sonra e, tepeleri, kırk üç tepe üzerine e, kurulmuş, daha az abartılı ve ya şehir merkezinde yedi yüz yirmi bin kişi yaşıyor.
Daha az abartılı bir şehir değil mi?
Ben hep onu söylüyorum. İs-, keşke İstanbul istihap haddini aşmasaydı. Bir Sydney gibi burada da dört milyon insan olsaydı çok iyi olurdu. Ama e, İstanbul bu kapasiteyi taşıyamıyor. Çok büyük yük. Yani çok haksızlık İstanbul'a.
Haklısın. Seyahati sevenler ve imkanı olanlar bakımından Avustralya gidilmeye değer bir yer mi sence?
İnanılmaz bir ülke. Sydney benim İstanbul'dan sonra en sevdiğim şehir.
Sydney'e mi gidilmeli, Melbourne'e mi gidilmeli?
Ee, çok ilginç kültürel anlamda Melbourne ama ben hala Sydney'ciyim. Çünkü Sydney'i de İstanbul'a çok benzetiyorum. Onun o, e, körfezi inanılmaz güzel. O evlerin muhteşemliği, şehir merkezinin güzelliği, e, parkları. Ben galiba balık burcu olduğumdan mıdır nedir Hakan? Deniz kenarındaki şehirleri, e, çok daha, e, seviyorum. Tamam, Melbourne'da deniz kenarında ama, e, Sydney'nin konumu bambaşka.
Sydney'in konumu bambaşka. Ee, sevgili Saffet, senin de ben e, çevre ve doğa hassasiyetini biliyorum. Yazılarında, Hürriyet Gazetesi'nde ve diğer mecralarda buna da atıfta bulunuyorsun. N T V'de de aynı şekilde. Bu e, çevre ve doğa hassasiyetinin, iklim değişikliğinin de hızlanmasıyla beraber turizm ve seyahat alışkanlıklarımızı nasıl etkiledi? E, giden bir kişinin, bir ziyaretçinin, bir oteldeki bir havlunun bile aslında birkaç gün kullanılabileceğini bile o bilinci taşıyor olması bile bir fark yaratabilir. Deterjanı daha az kullanmak açısından.
Kesinlikle.
Bu konuda bir iki cümle söyleyebilir misin?
Tabii Hakan, o kadar önemli bir konuya, e, değindin ki çevre, iklim, sürdürülebilirlik artık en önemli kavramlarımız haline geldi. Ben ilk Alaska'ya gittiğimde sene iki bindi ve o zamanlar biliyorsun bu işte, e, iklim krizi, işte, e, ve küresel ısınma yeni çıkan şeylerdi. Ben bunu birazcık bilim insanlarının abarttığı şeyler olduğunu zannediyordum yirmi üç yıl önce. Fakat Alaska'ya gittiğimde bir baktım. Ben zannediyorum ki işte her taraf buzullar içerisinde, gemi buzulları kırarak ilerliyor falan. Aa, buzul yok, Alaska yemyeşil. Dedim ki buzullar nereye gitti? Dediler ki küresel ısınma, işte o buzullar eriyor. Tabii çok yukarıya çıktığında buzulları görüyorsun ama e, Kanada'dan, Vancouver'dan e, birkaç günlük yolculukla Alaska'ya vardığında çok az buzul görüyorsun. İki buzulun önünde durduk. E, kırk beş dakika bir uzman anlattı buzulun oluşumunu falan filan, nasıl kırıldığını ettiğini.
Çok üzücü değil mi? Doğal yaşamdan hayvan gördünüz mü hiç?
E, e, yok.
Ayılar, balinalar vesaire.
Yok, pek görmüyorsun.
Görmedim.
Yani bir tren yolculuğu e, yaptık e, doğanın içerisinde ama öyle e, Alaska'da evet, ama çok fazla e, hayvan görmedik açıkçası.
Alaska'da mı? Ha, ilginç. Görmeye değer bir yer mi?
E, Alaska, e, ben mesela önümüzdeki yıl yapıyorum bir Alaska turu iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte keşke gelsen Hakan ya.
İmkanı olanlar bakımından. Keşke beraber gitsek. Tarihi belli mi?
E, belli e, Temmuz'da yapıyorum çünkü oranın en iyi zamanı e, yazın Alaska'nın.
Kaç gün gitmek lazım?
E, Gemi turumuz bir hafta sürüyor. Seattle'a uçuyoruz. Seattle'dan zaten üç saat biliyorsun Vancouver.
Türk Hava Yolları'nın direkt seferi var.
Türk Hava Yolları'nın direkt uçuşuyla e, gidiyoruz. E, dolayısıyla da e, bir hafta gemi ama gitmesi gelmesi Seattle'da konaklaması on günü e, buluyor yaklaşık.
Olur.
E, bu arada bana çok sık soruyorlar Hakan, senin turlarına nereden ulaşabiliriz?
Ben de soruyorum onu.
En kolay yolu Instagram'daki linke tıklamak. Oradan bütün eski televizyon programlarıma, gazete yazılarıma, kitaplarıma, turlarıma, bütün arşivi e, Linktree dedikleri e, bir link aracılığıyla ben Instagram'daki profil linkime yerleştirdim.
Bütün arşive oradan ulaşmak mümkün mü? Senin ana mecran haline geldi denebilir belki de, değil mi?
De, denebilir çünkü
Daha doğrusu yani hepsi senin ana mecran, kuşku yok ki bir hiyerarşi yapmayalım ama Instagram'a girdiğimizde o linklerden senin birçok şeyine ulaşmak mümkün anlamında söylüyorum.
kesinlikle, kesinlikle Instagram'ı o yüzden e, çok daha fazla e, kullanıyorum. Bir de Facebook'la birlikte senkronize edebildiğim için paylaşımları bir milyondan fazla insana da ulaşmam söz konusu olabiliyor Hakan. E, şimdi e, bir şey daha söyleyeceğim. Bu konu çok önemli olduğu için artık oteller de önlemler alıyorlar. Her yerde zaten yazıyor biliyorsun, işte havlunuzu tekrar kullanmak isterseniz asın, kullanmak istemiyorsanız yere atın.
Tabii. Suyu işte gereksiz yere açmayın.
Evet, ge- gereksiz yere açmayın. Artık ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bukletleri değiştirdiler. Eskiden mesela o çok önemli markalar, yok Hermes'in, yok Bulgari'nin böyle çok güzel işte şampuanları, duş jelleri vardı ve çoğu zaman insanlar onun tamamını kullanmazlardı, içinde kalırdı falan. Artık herkes büyük boy e, şampuanına, jeline e, ve saç kremine e, geçti.
Şampuanlar, duş jelleri,
E, artık vermiyorlar. Çok doğru bir şey. Bunu çok doğru buluyorum.
ambalaj tasarrufu da oluyor bir yandan.
A- ambalaj tasarrufu.
Evet.
Ya düşünsene şu küçücük e, dünyada milyarlarca e, plastik üretiliyordu. Artık ne yapıyorsun? O büyük e, şişeden kullanıyorsun ve onu tekrar doldurmak mümkün. Bu yüzden sürdürülebilirlik çok önemli. Ve geçenlerde bir başka şey daha gördüm. E, bir otel e, çok güzel şişeler koymuş, cam şişeler. E, diyor ki isterseniz size e, E, su koyduk. E, bunu mini bardan alabilirsiniz parasıyla. Ama isterseniz dışarıda e, tertemiz e, sularımız var damacanalarda. Oradan da suyunuzu doldurabilirsiniz. Dolayısıyla gidiyorsun, şişeni doldurup oradan içebiliyorsun ve aynı şişeyi de tekrar kullanabildiğin için geri dönüşüm anlamında da çok değerli buluyorum bunu.
Evet, bu, bu arada birçok Avrupa şehrinde de şebeke suları güvenli bir şekilde içilebiliyor. Yani dışarıdan bir pet şişe veya cam şişe almaya gerek olmuyor.
Aa tabii ya.
Yani teorik olarak İstanbul'da da içilebildiği ifade ediliyor otoriteler tarafından ama birçok kişinin ben işte damacana gibi, plastik şişe gibi şeyleri kullandığını düşünüyorum. Ama bazı şehirlerde özellikle teşvik ediyorlar. Yani Avrupa'da, Japonya'da mesela bu şehrin lütfen şebeke suyunu içiniz, hem lezzeti iyidir hem güvenlidir diye anlatıyorlar.
Aynen. Ya Hakan, başka bir şey daha anlatacağım ben sana. Ee, Japonya'da sokaklarda neredeyse çöp kutusu falan görmüyorsunuz. Çünkü insanlar evlerine götürüyor çöplerini, ceplerine, çantalarına e, koyuyorlar.
Yani şey olmasın, sıkıntı olmasın dışarıda diye.
Evet, aman şehrimizi kirletmeyelim e, diye. Ben mesela doktora için e, Viyana'da yaşadım. E, Avusturya'da okudum. E, diyorlar ki şehrin suyu Alp dağlarından geliyor. En güzel su. Lütfen e, şebeke suyunu için.
Değil mi? Teşvik ediyorlar bunu.
Teşvik ediyor. Zaten o kadar lezzetli bir su akıyor ki ben niye dünyayı kirleteyim?
Evet.
Ben pet şişeyi ne yapıyorum biliyor musun Hakan? Mesela bir yerde pet şişe verdiler. Şimdi burada verdiler. Onu içiyorum, eve götürüyorum. Evde zaten su arıtma sistemi kullanıyorum. Asla damacana kullanmıyorum. E, doğaya katkım olsun diye. Tekrar bir, e, bir kez e, doldurup onu bir daha içtikten sonra e, geri dönüşüme yolluyorum. Bu arada evdeki her şeyi de geri dönüşüme yolluyorum. Kağıdından camına kadar, plastiğine kadar özellikle de söylemek istedim.
Çok iyi yapıyorsun. İstanbul'la tekrar döndüğümüzde eğlencesi görece olarak azalan bir şehir haline mi geldi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Mesela önceki dönemlerde Boğaz hattında hem müzik dinlenebilen hem yeme içme mekanları olan yerler vardı. Bunların birçoğu kayboldu. Ee, eğlence ve gece hayatı Avrupa'daki veya Amerika'daki birçok destinasyonda popüler bir satılma nedeni oluyor o bölgelerin, şehirlerin. İstanbul bu alanda biraz geriledi mi sence?
Çok geriledi. Ee, İstanbul doksanlarda, iki binlerin başlarında muhteşemdi. Ee, ama bence bizdeki en büyük problem Reina'nın taranması oldu. otuz dokuz kişinin ölmesinin ardından korkunç bir olay ve gece hayatını e, bitiren en büyük olaylardan e, bir tanesi o.
Çok korkunç ve üzücü bir olay. O olay mı büyük oranda bitirdi?
Artık böyle geceleyin çıkıp eğlenebileceğiniz e, yer sayısı çok çok az İstanbul'da. Oysa e, Boğaz hattında senin de dediğin gibi müthiş kulüpler vardı.
Dünyada bu kadar güzel bir e, hat pek yok yani benim gördüğüm kadarıyla.
Ama evet, kesinlikle yok. O manzara zaten hiçbir yerde yok ve ben hep gururla bunu söylerdim. Ee, bakın burası dünyada gece hayatının en iyi olduğu nadir şehirlerden biri. Git Roma'ya, hiçbir şey yok ya. Roma köy gibi, geceleyin neredeyse gidebileceğin gece kulübü bulamıyorsun.
E, yani e, Paris'te de bir kabarelere falan gidersiniz yani.
Evet, kabarelere falan gidebiliyorsun.
İşte Şanzelize civarında işte o Crazy Horse'lar falan filan var.
Evet. Kesinlikle, ya da Moulin Rouge'lar falan. Ee, ama burada düşünsene, Boğaz'ın üzerindesin, muhteşem açık havada bir gece kulübündesin.
Bu önemli de bir gelir kaybı oluyor İstanbul için, değil mi?
Kesinlikle ve onlar para bırakan e, müşteriler.
Para bırakan. Bir geliyor çünkü bin dolar bırakıyor falan. Bir takım içecekler sipariş ediyor.
Ya Haklısın Hakan.
Değil
Mesela ben Dubai'de bir gece kulübüne gittim. Base diye, inanamadım. Böyle şovlar eşliğinde şampanyalar getiriliyor. Millet on bin euro falan para veriyor. Ya da gidiyorsun mesela kayak merkezine.
Bir kişinin bıraktığı para yani.
E, hayır, bir şişe şampanya ama böyle sekiz on kişi getiriyor.
Bir kişi.
İşte maytaplar yanıyor falan filan. E, adamın da derdi sonradan görme olduğu için kendini göstermek. Mesela hiç unutmuyorum. E, Val d'Isère vardır. Çok iyi bir kayak merkezi. Orada e, bir e, kulüp var. E, gündüz insanlar eğlenmeye gidiyorlar kayak esnasında. E, hem yemeklerini yiyorlar. Ya ne yapmışlar biliyor musun? Kalaşnikov gibi bir şey yapmışlar. Ucuna o Magnum şampanyayı koyuyorlar. O da ayrı bir sonradan görmeli. E, ve millet deli paralar ödüyor. Yukarıdan şampanya yağmuruna tutuyorlar. Tarıyorlar insan tıkır tıkır.
Saffet, yani sen, sen ve benim yapacağımız ve keyif alacağımız şeyler değil ama bunu yapanlara da bu seçeneği sunmak turizmin turizmin gelişmişlik seviyesi açısından son derece önemli.
E çünkü para veriyor. Evet.
Yani çılgınca eğlenmek istiyorsa ona bir çılgın eğlence paketi.
Evet.
Daha mütevazı bir şeyle ilgileniyorsa onu vermek. İnanç turizmi konusunda Türkiye muazzam, yani İslam, Hristiyanlık, Yahudilerin burada birçok önemli sinagogları var İstanbul'da ve diğer yerlerde.
Tabii.
Onu da sunabilmek lazım. Maharet galiba bu çeşitliliği sağlamakta.
Ben seninle kesinlikle hemfikirim. Hiç tasvip etmediğim şeyler. Hatta gördüğümde aman Allah'ım bu nasıl bir görmemişlik falan demiştim. Yani oradan e, millet ağzını açıyor şampanya gelsin falan diye dehşete düşmüştüm. Ama o adam orada on bin euro vermek istiyorsa versin kardeşim.
Ülke kazansın buradan yani, turizm kazansın.
Ülke kazansın, şehir kazansın, turizm kazansın. Çünkü hepimizin aynı zevklere sahip olması mümkün değil. Herkes opera dinlemek zorunda değil ya da herkes arabesk dinlemek zorunda değil. O yüzden de insanların zevklerine göre ortamlar yaratmak ve bundan nemalanmakta hiçbir beis görmüyorum.
Evet, ikinci bölüm sohbetimiz de gerçekten çok keyifli oldu. Saffet Emre Tonguç, profesyonel rehber, turizm dediğimizde özellikle sadece kitlesel turlarla, programlarla değil, butik turlarıyla da, yani İstanbul'un bir semti, bir mahalle, hatta bir binayı anlattığı programlarıyla da sizin karşınıza birçok mecrada çıkan bir insan. Saffet Emre Tonguç'un programlarını takip etmek için birçok mecrayı izleyebilirsiniz ama herhalde en çok e, görebileceğiniz, seçenekleri takip edebileceğiniz mecralardan biri kendisi bakımından Instagram hesabına bakın ki on binden fazla fotoğraf e, paylaşmış vaziyette ve video paylaşmış vaziyette. Aynı zamanda tabii ki çok da takipçisi var. Eminim siz de onu takip ediyorsunuz. Hepsiburada mecralarında YouTube başta olmak üzere yayınlanan bu programı da takip ettiğiniz için ben Hakan Çelik hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.